Doğru ya da yanlış yapmanızın bir önemi yok. Sadece öğrenmenizin bir önemi var. Şimdi niye doğru yapmanızın bir önemi yok? Şimdi doğru yaptınız o soruyu. Sevindiniz ve de bunun için. Ama emin olmadan doğru yaptınız. Yani bir kuşku içinde doğru yaptınız. Ve kafanıza tam oturmadı oradaki bilgi. Ve doğru yaptım diye o soruyu geçtiniz. Peki bu soru bir daha gelirse doğru yapabilir misiniz? Kuşkulu. Bundan dolayı bir daha gelirse bu yapamama halin ve o soruda emin olamadığından dolayı oluşan belirsizlik seni kaygılandırıyor. Çünkü o soruda sen kuşkuya düştün. Çünkü o bilgiyi sen tam oturtmamışsın. Çünkü oradaki bilgiyi bilmediğini kabul etmemişsin. Oradaki bildiğini bilmediğini kabul edersen o soruyu doğru yaptığında tekrar dönersin. Çünkü o soruya soru işareti yazmış olursun. Yani sen doğru yaptın ama o sorudan öğrenmedin. Yani boş bir zafer bu doğru yapman. Peki yanlış yaptın. Bundan dolayı kendine kızdın ve hata yapmaktan korkuyorsun. Peki hata yapmamak ne anlama geliyor? Öğrenmemek anlamına geliyor. Yani Wagner diye bir psikoloğa göre hata yapıp bu hatayı düzeltme işlemi öğrenme demek. Otomat öğrendiğin zaman ben senin öğrenip öğrenmediğini bilemem. Böyle bir değişiklik olması lazım. Böyle bir bilinmeyen, böyle bir farklı bir şey olması lazım kişide, öğrenen kişide ki o girdiği farklı işlesin ki onun öğrenmiş olduğunu anlayın. Yani hata yapma ne peki? Onu değiştirip farklı süreçlerden geçirme oluyor. Bunu seni insan yapan en önemli özellik bu. Bu farklı şekilde öğrenme, verilen girdiği. Yani otomat bir şekilde yazmak değil, onu farklı bir şekilde kodlamak zihnine. Bunu işte öğrenme ne demek burada? Öğrenme şu demek oluyor işte. Bu yanlış girdileri, yanlış kodlamış olduğun bilgileri, ki bu çok önemli bir süreç, çok önemli bir şey, bizi yaratıcı yapıyor. Farklı kodlamak, farklı şeylerle birleştirmek. Bundan dolayı bu farklı kodlama işlemini düzeltmeye öğrenme diyor Rescorla Wagner modeli. Öğrenme psikoloğunda. Yani senin yaptığın hataların senin için çok önemli bir geri bildirim. Nasıl bir geri bildirim? Senin o konudaki o spesifik bilgilerle ilgili, dikkat edeceğin noktalarla ilgili sana bir uyarı yapıyor. Hata yapmaktan korkuyorsun, bilmemekten korkuyorsun, belirsizlikten korkuyorsun. O zaman ne oluyor? Öğrenmemiş oluyorsun. Çünkü sen ancak hata yapar ve bu hatayı düzeltirsen bir şeyler öğrenmiş, yaratıcı bir şeyler katmış oluyorsun. Bir farklı bir şey düşünmüş oluyorsun. Bir şeyler içselleştirmiş oluyorsun. Otomatik bilgi geliyor. Bunu alıp söylemek papağanın da yapabileceği bir şey. Senin yapman, işte senin üst düzey beyinsel fonksiyonlarının gerektirdiği şey o girdiği alıp farklı şeylerle birleştirip farklı bağlantılar kurup onu içselleştirmek. Otomat ezberin hiçbir anlamı yok ki geleceğin dünyasında da anlamı yok. Şimdi konumuza dönersek eğer, hata yapmak, öğrenmekse eğer hata yapıp düzeltmek, hata yapmamak ve hata yapmaktan korkmak ya yeni bir şey denemediğini, ya yeni bir şey öğrenmediğini gösteriyor. Hata yapmaktan korkmak da öğrenmenin en büyük engeli. Çünkü nerede hata yapmazsın? Konfor alanında, iyi bildiğin yerlerde, yani tamamen iyi oturmuş yerlerde hata yapmazsın. Yeni bir şey denerken, yani bu konfor alanından çıkarken, farklı şeylerle, korktuğun şeylerin üzerine giderken hata yapacaksın ki öğrenebilesin. Önemli olan dediğim gibi hata yapmak değil, yani bilmemek de değil, önemli olan bu hatalardan öğrenmek. Bu hataları, hata yapma toleransını kendine ve hakkını kendine tanıyıp, kendine hatalarından dolayı bağışlayıp, kendine şefkat uygulayıp, kendini yani sevip, bundan dolayı kendini yargılamadan, bundan dolayı kendinle savaşmadan o sorudaki o bilgileri öğreneceksin. Dediğim gibi fiziki sistemin de buna evrilmiş. Kafaya takmama sanatında da bundan bahsediyor bir bölümünde. Şöyle bahsediyor. Senin fizyolojik sistemin Acı çok önemli bir geri bildirim. Yani sıcak bir şey dokunuyorsun ve öyle elini çekiyorsun, bir acı hissediyorsun burada. Bu sana senin sınırlarınla ilgili önemli bir geri bildirim sağlıyor. Acı çekmek ve olumsuz duygular. Yani bunlar sana bir şeyler öğretiyor. Senin önemli olan bu öğretileri öğrenmen. Bunlardan geri bildirim almak. Dediğim gibi orada hatayı yapıyorsun. O hatadan öğreniyorsun ve o hatayı bir daha yapmıyorsun. Yani sen kendini yargılar ve kendine kızarsan eğer öğrenme işlemini askılarsın ve hata yapmaktan korkarak üzerinde kaygıyla ve stresle ve baskıyla soru çözersen hem verimliliğin düşer hem de kaygı dikkati en çok dağıtan şey. Çok küçük bir kaygı performansı yükseltiyor ama eğri şu şekilde. Çak, yani çakılıyor. Dikkatini dağıtıyor çünkü. Yani kendin kendini baltalıyorsun, kendi kendini verimini düşürüyorsun hata yapmaktan ve belirsizlikten korktuğun için. Kaos 7 Yaşam Dersi kitabından bir öğretimizde kaosla ve belirsizlikle ilgili olacak ki şu dönemde çok fazla ihtiyacımız olan bir şey. Çok belirsiz bir döneme girdik çünkü. Aslında her zaman böyleydi. Şu an sadece bunu fark edebilmiş olduk. Otomat öğrenme, Respola Wagner modeline göre otomat öğrenme değil, hata yapıp düzeltmek. Bir farklı bir şey olması lazım. Yani girdiyle çıktı arasında bir proses olması lazım, bir süreç olması lazım, bir farklılık olması lazım ki ben senin öğrenmiş olduğunu anlayabileyim. Hata yapmak, bilgileri yanlış toplamak ve bunları sonucunda düzeltmek bizi insan yapıyor. Anlatıyor. Öğrenme diyor, A eşit A ile B'yi düşün, tamam mı? Öğrenme bu A eşittir B bağlantısını 30 kere çocuklara ezberletmek değildir. Peki öğrenmeyi nasıl tanımlıyor bu psikolog? Daha doğrusu öğretmenlere bir yazı yazıyor, öğretmen eğitim sistemine. Öğrenme demek şu demektir diyor. A var, B var, C var, D var, E var, F var, G var, tamam mı? Bunlar arasında A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye, E'den F'ye. Bu karmaşanın, bağlantısallığın ki nöronlarda da bunu çok net görebiliyoruz. Yani bu her birinin birbirine dal atması ve birbirleri arasında bağlantılar kurması öğrenmedir diyor. Yani otomat öğrenme, öğrenme değildir. Bu farklı şeyleri bir araya getirip bundan yeni bir şeyler, yeni çıktılar ortaya çıkarabilme becerisi öğrenmedir. Otomat A ile A, B nedir işte? İşte Türkiye 1923'te kuruldu. Bunu işte 30 kere söylenip ya da işte Malazgirt Savaşı 1071'de. Bunu 10 kere söylemen ya da Malazgirt'in sonuçları şunlardır. Bunları 10 kere söylemen A eşittir B. Malazgirt 1071. Yani klasik koşullama. Bunlar arasında böyle sürekli tekrarlaya tekrarlaya bağ kurmuş oluyorsun. Asıl öğrenme nasıl oluyor? Kavramlar temelinde, değerler temelinde öğrenme olgusu oluyor. Bununla ilgili modellerle ilgili Özgür Bolat'a bakabilirsiniz. Dediğim gibi hatalar öğrenmenin en temel bileşeni. Öğrenmeniz için hata yapmak, defalarca hata yapmak zorundasınız ki öğrenebilirsiniz. Eğer hata yapmıyorsanız konfor alanınızdasınızdır, yeni bir şey denemiyorsunuzdur, korkuların üzerine gitmiyorsunuzdur. Şimdi üçüncü maddemizde öncülümüz neydi? Doğru ya da yanlış yapmanın bir önemi yok. Öğrenmek önemli. Yani taktiğimiz, ikinci taktiğimiz bu. Dediğim gibi doğru, yanlış hiçbir önemi yok o soruyu çözerken. Neyin önemi var? Öğrenmenizin önemi var. Şimdi yanlış yapmamak için soru çözerken üzerinde hata yapmaktan korktuğunuz için bir baskı var. Yanlış yapmamak için o soruda çok fazla vakit kaybediyorsunuz. Emin olamadan o soruyla uğraşıyorsunuz. 3 tane 5 tane böyle soru oluyor ve bilinçaltınızda, yani zihninizin alt köşelerinde diğer soruları çözerken hep bu aklınızda. Bunlar size bir kaygı oluşturuyor. İşte ben bunu işte onu da yapamadım, bunu da yapamadım, olmuyor, yapamayacağım, edemeyeceğim ya da böyle sesler yükselmeye başlıyor bu tür belirsizlik oluştuğu zaman. Yani kafanızdaki netlik ortadan kayboluyor ve kaygılar ortaya çıkıyor. Bu tür bilmediğiniz, takıldığınız sorularda. Ve bu sorularda çok fazla vakit kaybediyorsunuz. Bunun temel sebebi bilmediğinizi kabullenmemeniz. Bu yöntem de olabilir. O soruyla ilgili bir yöntemi bilmiyor da olabilirsiniz. Çok fazla vakit kaybediyorsunuz yanlış yaptığınız sorularda ve daha sonra o soru yanlış çıkıyor. Dediğim gibi özellikle TYT sınavında ve diğer işte sınavlarda, ilk sınavlarında yani yani farklı farklı alanların böyle birleşmiş olduğu hepsini çözmeniz gereken sınavlarda süre çok önemli. Ve bilmediğinizi kabullenmemek ve yanlış yapmaktan korkmak sizi çok fazla vakit kaybettiriyor. Bir. İkincisi dikkatinizi çok dağıtıyor. Üçüncüsü kafanızdaki kaygıları hortlatıyor. Peki bunun çözümü ne? Şimdi bunun çözümü dediğim gibi bu soruları tespit etmek ve bunları ÇSS yapmak, çalışacak soru seansı yapmak, bunların üzerine gitmek. Peki şunu yapıyor genelde arkadaşlar. İşte bunları eskiden korona olmadığı zaman kesiyordu, hocaya götürüyordu ya da kitabı hocaya soruyorsunuz. Tamam, hoca size onu çözüyor. O an kafanıza oturdu. Ama siz onu öğrendiniz mi? Hayır. Sadece o bilgiye aşina oldunuz. Buna familiarization deniyor öğrenme psikolojisinde. Yani o bilgiye aşinasınız artık ama onu bildiğinizi göstermiyor bu. İşte bunun için zaten o emin olamadığınız soruları oturtmamışsınız. O emin olamadığınız sadece kavram ve bilgilere aşina olmuşsunuz. Yani o iki bilgi arasındaki bağlantı çok sağlam değil. Böyle bir bağlantı, yani şöyle bir bağlantı, işte böyle bir bağlantı böyle olabilecekken. Bundan dolayı bu hale getirecek onu hoca çözdü mü bu soruyu? O bilgiyi defalarca yazmak. Ya da eğer bilgi değil de beceri üzerine bir soruysa, matematik vari düşünme gerektiren yani yol yöntemle çözülebilecek bir soruysa da silip kendiniz çözeceksiniz. Bunu oturtana kadar. Yani hocanızın yaptığı şeyin fotoğrafını çekin, silin silin kendiniz çözün. Eskiden öyle yapılıyordu. Şu an işte Kunduz gibi uygulamalar var. Onları kullanarak gönderebilirsiniz. Ya da hocalarınıza WhatsApp'tan falan atarsınız da. Önemli olan şunu kaçırmamak. Bunu hocaya sormanızın bir önemi yok. Bu soruda hata yapmanızın da bir önemi yok. Doğru yapmanızın da bir önemi yok. Önemli olan buradaki bilmediğiniz şeyleri oturtmanız. Yani siz binlerce soruyu hocaya sorun. Onları tekrarlamıyorsanız ki onun hafıza eğrisini şuraya şimdi bakın bu hafıza eğrisine dediğim gibi yani göreceğiniz üzere bir anda hemen tekrarlamadığınız anda %20'si kalıyor sadece. Yani 5 tane soru soruyorsunuz, 4 tanesini unutuyorsunuz bir saat sonra. Değil bir hafta sonra. O zaman çözüm ne? Daha sorduğunuz gün onu tekrarlamak ve bu soruları takip etmek. Yani yapmak için o işi yapmamak, gerçekten o işin hakkını vererek yapmak. Önemli olan. Ondan dolayı yani bir kere hocanız çözdü. Siz onu bir kere çözdünüz ya da hocanız çözmedi. Onun o bilgiyi öğrendiniz, yazdınız. Onu tekrarlamadığınız sürece o bilgi sizin olmuyor. O bilgi sizin olmayınca yine o soruda yine aynı hata yapıyorsunuz veya içinizde kuşku oluşarak o soruyu çözüyorsunuz. Kuşku olduğu için de stresiniz artmaya başlıyor. Çünkü birkaç tane belirsizlik oluşmuş sorularda. Nasıl bunlar yani kafanızdaki olumsuz sesler canlanmaya başlıyor ki bunları bu olumsuz sesleri çözecek mindfulness, farkındalık yani bilinçli farkındalık egzersizleri de sizlere vereceğim. Bunlar yani zihninizden temizleyebileceksiniz. Zihninizdeki bu olumsuz çöp düşünceleri çöpe atacaksınız. Bunun yöntemlerini de paylaşacağım ileriki taktiklerde. Ama kanalda da bununla ilgili videolarımız mevcut. Halihazırda 20'ye yakın videomuz mevcut.